Bugünlerde aklımdan çıkmıyorsun, bilmiyorum neden. Bugünlerde aklımdan çıkmıyorsun, bilmiyorum neden. Çünkü ben seni sökemedim kalbimden. Yani unutamadım. Kolay değil, sen bilmezsin sensiz yaşamayı. Çölde susuz kalmayı. Kolay değil, sen bilmezsin sensiz yaşamayı. Çölde susuz kalmayı. Seni seviyorum, seni seviyorum son nefesime kadar seveceğim ve böyle öleceğim. Kolay değil, sen bilmezsin sensiz yaşamayı. Çölde susuz kalmayı. Seni seviyorum, seni seviyorum son nefesime kadar seveceğim ve böyle öleceğim.